Programımızda tablolarda diyelim okuyamadığımız yerler olursa bunları böyle rahat bir şekilde görüntüleyebilecek buradaki alanlarla, hanelerle oynayabiliriz. Kolonların yüksekliği değişsin dersek burada gizli kalan bize yazıları gösterir. Ve yazıların uzunluğuna göre bu alanları açabiliriz veya daraltabiliriz. Bu tablolarımızı istediğimiz gibi ayarlarız. Bir daha giriş ve çıkış yaptığımızda en son yaptığımız şekilde bu tabloları bize kaydederek önümüze çıkartır. Programımızın üst menülerinde istediğimiz gibi işlemden işleme geçebiliriz. Mesela cari hareket girişine, stok hareket girişine, fatura hareket girişine veya ajandamızı kontrol edebiliriz. ANSYS'le birçok işlem çok basit ve kolay. Bütün menüleri rahatça kullanabilirsiniz. Hiçbir menüyü kapatmadan işlemlerinizi hızlı bir şekilde geçiş yaparak halledebilirsiniz. Veya kapatabilirsiniz.